Merhabalar Webrazzi izleyenleri, ben Arden Papuççiyan. Bugün yanımda ÜNLÜ Dijital Kanallar ve İş Geliştirme Direktörü İlker Bey var. Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz, çok sağ olun. Bugün aslında Piapiri'yi konuşacağız. Hatta biz size geçtiğimiz dönemlerde Piapiri'nin detaylarını aktarmıştık. Kısa süre önce de bir lansman gerçekleşti. Bugün sizlerle Piapiri'nin tüm detaylarını konuşalım istedik aslında. Ben hemen ilk sorumdan başlayayım, hızlıca başlayalım. E, Piapiri'nin aslında nasıl çıktığını merak ediyorum. Bu fikir nasıl geldi, nasıl oluştu? Tüm detayları sizden alalım.
Tabii. E, Piapiri'nin doğuşu aslında iki bin yirmi yılı sonunda kurum içerisinde başlattığımız dijital dönüşüm projesine dayanıyor. E, bu projenin amacı tabii ki dijitalleşmenin kurum geneline yayılması, e, operasyonel süreçlerin daha verimli hale gelmesi, e, müşterilerle temas noktalarımızın zenginleştirilmesi gibi konulardı. Ortaya çıkan en önemli alt projelerden bir tanesi de mevcut platformların iyileştirilmesiydi. Hı hı. E, biz bu projeler üzerine çalışırken bir yandan da hani sıfırdan yeni bir dijital platform oluştursak, hatta yeni bir dijital iş kolu kursak nasıl olur diye düşünmeye başladık. E, zaten bildiğiniz gibi Ünlü and Co çatısı altında çok uzun süredir e, nitelikli bireysel yatırımcılara e, butik yatırım danışmanlığı hizmeti veriliyordu. Biz bu deneyimden faydalanıp e, bunu dijital üzerinden daha geniş bir kitleye nasıl yayarız diye düşündük. E, bu doğrultuda analizlerimize başladık. E, sektör incelemelerimizi yaptık, e, ihtiyaçlara baktık, çözümlere baktık, birçok potansiyel müşteriyle görüşmeler yaptık. E, neticesinde bir değer teklifi hazırlayıp e, proje halinde yönetime sunduk. E, bu kurgu aslında yönetim tarafından da hemen benimsendi ve ihtiyacımız olan yatırım bütçesi ve iş planı hazırlanmış oldu. E, zaten Ünlü and Co e, girişimci değerlere sahip bir şirket. Dolayısıyla bu tarz bir kurum içi girişim de bizim e, dinamik yapımıza oldukça uygun. Böylece biz de dijital kanallar ve iş geliştirme birimi olarak aslında kurumsal bir yapı içerisinde çalışan bir startup'a dönüşmüş olduk. Ee, zaman içerisinde bu yeni girişimi bir marka haline de getirmek istedik. Ee, bu yönde ajanslarla çeşitli çalışmalar yapıldı. En nihayetinde bugün geldiğimiz noktada e, piyasanın piri anlamına gelen Piapiri markası doğmuş oldu.
Süper. Zaten ben hatırlıyorum lansmanda da girişimcilik vurgusu detaylıca yapılmıştı. Aslında <laughs> çok da güzel bir kurum içi girişimcilik örneği olarak karşımıza çıkmış. Yine bence uygulamadan devam edelim. En önemli kısım kullanıcılara neler sunuyor? Özellikleri arasında neler var? Biz bu uygulamayla neler yapabiliyoruz?
Ee, yani Piapiri'nin amacı e, bireysel yatırımcılara yatırım yaparken ihtiyaç duyduğu her şeyi e, tek bir platform üzerinden kolayca ulaşabilmelerini sağlamak. Örneğin borsada hisse senedi almak isteyen yatırımcılar araştırma ekibimizin kısa vadeli alım satım önerilerini, uzun vadeli yatırım tavsiyelerini, günlük raporlar, analizler, videolar ve podcastleri uygulama üzerinden kolaylıkla görüntüleyebiliyorlar. Yine araştırma ekibimizin al önerisi verdi ve o dönemde en beğendiği hisse senetlerinden oluşan model portföyü Piapiri üzerinden görüntüleyip tek tuşla satın alabiliyorlar. Hı hı. Sadece model portföyü değil, başka hazır portföyler var, robotik alım, alım satım sinyalleri var, sektör uzmanlarının raporları var. Bütün bunları yatırımcılar Piapiri üzerinden kolayca görüntüleyebiliyorlar. E, hisse senedi, V I O P, yatırım fonu, varant, kur, parite, hatta kripto para verilerini anlık ve ücretsiz bir şekilde Piapiri'de görüntüleyebiliyorlar.
Takip ettikleri şirketlerin bütün detaylı verilerini, işte bu şirketlerle ilgili haberler, e, kap bildirimleri, bilanço, gelir tablosu e, ya da bunların takas analizleri gibi verilerin hepsini yine ücretsiz tek ekran üzerinden görüntüleyebiliyorlar. Sadece hisse senedi de değil, e, fonlara ilgi duyan yatırımcılar e, TEFAS fonlarına ilişkin bütün detayları buradan görüntüleyebiliyorlar. Fonların işte getirilerini, e, yönetim ücretlerini, büyüklüklerini birbiriyle karşılaştırıp favori listeleri oluşturabiliyorlar. Ee, ve bütün bunları da aslında e, fiyat alarmlarıyla, haber alarmlarıyla e, fırsatları da yakalamalarını sağlıyoruz. E, yapmaları gereken tek şey aslında e, uygulamaları marketlerden indirmek. E, hesap açılışımız e, tamamen ücretsiz. Herhangi bir hesap alt limiti bulunmuyor.
Süper.
E, yıllık hesap işletim ücreti ya da yıllık bakım masrafı gibi şeyler de yok. Uygulamayı indirip e, müşteri adımına tıklayan herkes e, görüntülü görüşmeyle ya da kuryeni modelle hızlıca hesap açılışını gerçekleştirebilir.
Süper. Tabii regülasyonlar var burada aslında biraz da o yüzden bunlar. Ee, gelelim aslında bir sonraki soruma çünkü benzer uygulamalar aslında kısa süre içinde karşımıza çıktı son birkaç yılda özellikle. Piapiri bunlardan nasıl ayrışıyor? Nasıl farklı özellikler sunuyor? Nasıl ön plana çıkıyor? Aslında onları alalım.
Yani Piapiri e, klasik bir aracı kurum uygulaması, standart bir alım-satım platformu gibi çok görmemek lazım aslında. Biz Piapiri'yi daha çok e, özellikle son yıllarda sermaye piyasalarında sayısı hızla artan e, bireysel yatırımcıların yatırım yaparken ihtiyaç duyduğu birçok şeyi bir arada bulacağı bir ekosistem, e, yeni bir dijital e, iş modeli olarak görüyoruz.
Evet.
Hı hı. Yani hisse senedi almak isteyen de, V I O P'a ilgi duyan da, e, fonlara yatırım yapmak isteyen de, güncel haberleri takip etmek isteyen ya da e, finansal analizleri görmek isteyen de Piapiri'de aradığını bulabilecek. E, Piapiri ile e, amacımız güvenilir, e, kişiselleştirilebilir, kullanıcı deneyimi yüksek, e, değerli bilginin paylaşımına ve finansal okuryazarlığın gelişimine önem veren ve düşük maliyetli bir platform yaratmaktı. E, amacımız Piapiri ile yatırım yapacak herkese maksimum faydayı sağlamak. Buradaki bu Ünlü Ko çatısı altındaki nitelikli yatırım danışmanlığı hizmetini dijital üzerinden herkese eşit bir şekilde sağlıyoruz. Yani bizim için Piapiri'de bir T L'lik portföyde, bir milyon T L'lik portföyde tamamen aynı.
Aynı değerde. Süper. Yani zaten finansal okuryazarlıktan bahsettiniz. Bence hani A'dan Z'ye çok güzel bir kısmı kapsıyor bu uygulama ve umarım gelecekte de daha fazla insanın bu konuda bilgilenmesine yardımcı olacaktır. Diyelim ve hazır bundan da bahsetmişken gelecekten bahsedelim. İlerleyen dönemlerde bizleri neler karşılayacak eminim yeni özellikler de gelecektir Piapiri'ye. Hani paylaşabiliyorsanız bunlar nedir onları da alalım.
Tabii. E, yani Piapiri için bir temel vizyonumuz var ve bir proje planımız var tabii ki. Ancak e, önce şunu söylemek istiyorum. Bizim için en önemli olan noktalardan bir tanesi e, kullanıcıların geri bildirimleri. Hı hı. Biz biraz önce bahsettiğim gibi projeyi ilk başlardan başlarken de hep kullanıcılarla görüştük. Potansiyel müşterilerle görüştük. Onların taleplerini anlayıp onları yapmaya çalıştık.
Ee, örnek vermek gerekirse şu anda da e, uygulamayı lansmanını yaptığımız günden itibaren çıktığımız versiyonlardaki maddelerin yüzde sekseni hep müşteri geri bildirimlerinden oldu. Biz bu çizgimizi bozmak istemiyoruz. Müşterilerle görüşmelere hep devam edeceğiz. Onlardan topladığımız işte talepleri, eleştirileri, önerileri uygulamaya öncelikli olarak e, geliştirme maddesi olarak kullanacağız. Hatta bu yüzden hani kullanıcı sayımız, sayımızı da daha hızlı arttıralım, daha fazla geri bildirim alalım diye onlara da ek fayda sağlayacağına inandığımız çeşitli işbirliklerinde yakın zamanda imza atacağız. E, temel vizyonumuza gelirsek, temel vizyonumuzun birinci adımı aslında Türkiye sermaye piyasalarındaki bütün yatırım ürünlerini kapsayacak bir e, yapıyı oluşturmak. Sonrasında da sadece yatırım ürünleri değil, tüm finansal çözüm ve ürünleri barındıran bir finansal süper app olmak istiyoruz.
Süper. Verdiğiniz bilgiler için ben çok teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel bir sohbet oldu. Umarım Piapiri de kısa zamanda çok daha fazla, çok daha büyük bir kitleye ulaşır.
Umarız. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.